Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S iki'de yine mod serüvenine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benzinlikte dururken arkadaşlar bir yük bulduk. Yük almaya gideceğiz. Yeni dorsemizde arkadaşlar sal dorse görmüş olduğunuz gibi. Do sal dorse moduyla oynayacağız bugün. Modu indirmek isterseniz arkadaşlar indirme linki açıklarda mevcut olacak. Hem Discord sunucumuzda hem de Telegram kanalımızda da mevcut. Bilginiz olsun. Şöyle ledlerimizi döşedik. Jant lastiğimizi ayarladık. Şöyle güzel bir dorse olduğunu düşünüyorum. Eklentileriyle birlikte dört tane dorse seçeneği geliyor arkadaşlar. İndirdiğiniz zaman bilginiz olsun. Biz şöyle yüklememizi yapacağız. Şuradan genişten dönelim. Dedim hep araç modu çekecek halimiz yok. Bir de yük dorse modu çekelim. Şöyle gelen yoksa biz şöyle bir dönelim. Limon götüreceğiz arkadaşlar. Şehir değiştireceğiz. Kıta değiştireceğiz. Deniz yolculuğumuz olacak. Şöyle güzergahımızı da gösterelim. Güzergahımız arkadaşlar buradan çıkıp şuradan ikisinden bir öyle bir yere gidiyorduk. Emin, tam emin değilim ama e, yine aldığımızdan gösteririm. Limon taşıyacağız. Şöyle sinyalimizi de verelim. Şöyle dışarıdan da tekrardan göstereyim. Dorsemizin fren lambamız bu şekilde. Aracımız zaten dehşet bir şey. Şöyle sinyalimizi verelim. üç yüz elli kilometre çok uzun tutmayacağız zaten. Videolarımızı çok kısa tutmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Bunun alımı ileriden de herhalde. O yüzden biraz şey yapıyorum. Allah, kasti görmedik iyi mi? Aynen şöyle. E, yük arkadaşlar dorse ile birlikte görmüş olduğum gibi şu şekilde kargo şeyler geliyordu işte domates, saman falan. E ben bunların kilometresi çok fazla olduğu için limonu tercih ediyorum. iki yüz, şey, üç yüz elli bir kilometrelik yolculuğumuza doğru ilerliyoruz. Hatta gibi de şöyle enterlayabilsek çok güzel olur da. Enterla gitsin, hiç uğraşamam şu anda.
on iki yirmide çıkış yapıyoruz. beş yüz kırk dört diyor tabii ki onun deniz yol, yoluyla düşeceğini düşün, düşündüğümden deniz yolu olduğu için düşecektir. Şöyle genişten dönelim, çıkarken sıkıntı olmasın. Şöyle arkadaşlar yükümüzü görmüş olduğunuz gibi limon üstü kapalı bir şekilde yolculuğumuzu yapacağız. Yani güzel bir mod yapılmış. bir elli üç için güncellenmiş galiba. Yapımcısının eline koluna sağlık. Emeklerine sağlık. Ulan gaz her seferinde atlıyoruz ha. Burada mıydı şurada mıydı derken yaya geçti herhalde, gaz yaya geçti. Ay öyle bir asfalt renginde yapmışlar ki görmesinler diye yani. Oyunda bile karayollar bir farklı çalışıyor ya. Bayağıdır E T S iki videosu çekmedim arkadaşlar. Onu fark ettim. Hep Assetto gitmişiz. Bizim için de iyi oldu. Biraz da E T S iki videosu çıkarmış olalım. Özlemiştim ben de. Ben bayağıdır şöyle E T S iki açıp da adam akıllı araba sürmedim. Ve görmüş olduğunuz gibi reflekslerimi yitirmişim yani. Aynaya falan bakmadan gidiyoruz. <coughs> Yani keyifli bir sürüş olacak benim açımdan. Limonlarımızı hale yetiştirmeye çalışacağız. Bu tarz video için arkadaşlar videomu benim kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Video fikirlerinize de açığım bu arada. Varsa fikriniz yazabilirsiniz. Üçe kadar düşürdüm bizi, vallahi helal olsun ha. Yükümüz çok ağır değil. Aracımız da hızlı gidiyor zaten. Elimden geldiğince hızlı bir sefer atacağız. Ben bir geçeyim, sen bunun için kusura bakma. Şimdi bu dayımızı bir geçtikten sonra size yol vereceğim arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayın. Tüh, havalı kornayı koymamışım görüyor musun? Benim havalı kornam yok mu ya? Var. Heh, bası tutmamız lazım. Aynen, havalı kornamızı açın bakayım.
Bayağıdır da fizikleri müzikleri bir farklı geliyor oyunun. Bu arada bir elli dört beta çıkmış arkadaşlar. Benim videoları çekene kadar bir elli üçte devam ediyoruz ama bir elli dört beta çıkmış. İyileştirmeler var. Nvidia ayarları falan gelmiş herhalde. Çok değişikliklere bakamadım. Tam sürüm yayınlandığı zaman inşallah bakarız. İnşallah daha daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani artık bir şeyler yapmaları lazım. Hala bir oyun motoru gelmedi. Hangi sürümde getirecekler çok merak ediyorum. <clears throat> Şöyle bir detay açalım. İki diş açalım. Sinyalimizi verelim. Vites düşürelim. Detayları kapatalım ve dönüşümüzü sağlayalım. O dayı da döndüğü için arkadan araba gelmiyor diye döndüm. Yoksa ben sağıma soluma bakarım yani. Biliyorsunuz. Ama dediğim gibi bir elli üçte çok değişiklik olmadı. bir elli dörtte de beklediğim değişiklikler yok tabi, iyileşmeler var. Güzel şeyler illaki var. Yapıyorlar bir şeyler ama istediğimiz şeyler daha gelmedi. Şöyle dorsemizi de tekrardan göstererek dönüşümüzü sağlayalım. Gerçi dışarıda olduğumuz için kameraya bakamıyorum ama yani yük limonumuzu götürmeye çalışıyoruz hale. Şöyle bayağı da güzel duruyor. Bakalım ağırlığımız kaç? yirmi iki tonluk bir ağırlığımız varmış. Şöyle yapayım, kapatalım. Gerçekten aracım hızlı olduğu için sorun olmuyor benim için. Mesafe de çok uzun yok. Şöyle polisi bir zor solladık ama keşke sollamasa mıydık? Dönüşü riske atıyoruz. Mecbur ışıklarda bekleyeceğiz. Keyifli bir mod. Hatta durmuşken ışıklarda hemen göstereyim modu. Dorse pardon, dorse alımına geliyoruz. Şuradan şunu tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dört tane seçeneğiniz var. Sal dorsemiz, açık dorse, kapatma tuşunun hangisi bilmiyorum. Kapanmıyor da olabilir, emin değilim. Bir de bu şekilde e, perdeli var. Bunlar ne diye geçiyor tam bilmiyorum. Mesela bu da açık gibi, kapalı gibi. Bunlar var yani dört tane seçenek. Ben sal dorseyi sevdiğim için sal dorse modu diye video çekiyorum. Bilginiz olsun. Onu da göstermiş oldum. Şöyle hatta boşaltalım, ayağımız boşa debriyajda durmasın.
Vallahi özlemişim şu sürüş yapmayı E T S iki'de. Direksiyon setini kurup videoda olsa sürmek gerçekten muhteşem bir his. Oradan mı ileriden mi ileriden. Bu arada tırım üç yüz on binde. Bu normalde daha fazlaydı da yanlışlıkla ben profili sildiğim için, çok fazla yaptım profili sildiğim için eski profili yükledim. Yoksa normalde üç yüz elliyi çok daha geçmiştik biz, yani üç yüz elli bini görmüştüm ben. Ama üç yüz on binde devam ediyoruz. Şöyle bir genişten dön. Şöyle limana doğru gidelim. Hiç tersten mi gidiyoruz? Fark etmiyor herhalde. Kornamızı basalım. Girişimiz belli olsun. Şimdi şerit değişiyor galiba bizim şimdi gideceğimiz yerde. Evet, kar sisteminde ikili geçtiğimize göre burada bir tane sal dorse var. Bu boşta gidiyor tabi. Hatta üç. Şöyle bin dedik. bin euro da bize girdi. <clears throat> Hop, keşfetmişiz. Kaldı iki yüz altmış sekiz kilometremiz. Şöyle sinyal verelim. Şerit farklı gibi galiba, emin değilim ama o trafik açıldığında başlayacak ama büyük ihtimalle doğru şeritten gidiyorum şu anda. Olabildiğince hızlı bir şekilde götürüyoruz. Yani hiç sorun yok. Bakayım. Aynen doğru şeritte gidiyoruz. Sorun yok. Böyle zaten aa, bak yanlış yere sinyal verdik. Zaten videomuzda böyle keşfetmediğimiz yolları keşfetmek istediğim için iyi oluyor bir yandan. Şöyle kendi şeridimize dönersek.
Attık şeye dörde. Yine yavaşlıyoruz. Garip bir yerlerden gidiyoruz. Burada ben ilk defa girdiğim için bir kafam karışmıyor değil. Biraz genişten aldık ama. Aynen, gelen, karşıdan da gelen yok gibi gördüm. Yavaşlıyoruz. Karşıdan da gelen yoksa daha yol verecek şeklim buldun. Öyle yol mu verilir? Yolun ortasında durdu yol vermek için öbür tarafı kilitledik ya. <clears throat> Işığa yakalandık. Şu şekilde duralım, ışığı görelim. Şöyle limonlarımızı da gösterelim. Gün batımına kaldı biraz ama yetiştirdik yani, sorun yok. Dorse falan gayet güzel ya, bir sürü seçeneği vardı yani, hem jantla hem şey, jant lastik modu zaten benden var da yan kısımları, etek kısmı led koyabiliyor olmanız falan, bunlar güzel şeyler. Şöyle hızlıca bir dönüş sağladık. Kal kornamızda. Korna sesi biraz az geliyor, büyük ihtimalle benim ayarlardan dolayıdır. Onu da artık çözeriz bir şekilde. <clears throat> Ben kendimi sağa atayım. Hal bizi bekler. Yüze attık. Bizim sol şerit, bunlar da sağ şerit, devam ediyoruz. Jettir baba yap, şöyle bir kornaya abone olalım. <clears throat> Önümüze atlayabilirler ya, bunları yapay zekaya güvenmemek lazım. Zaten bayağıdır girmediğim için çok yapay zekayla alakam yoktu. Sinir etmiyorlardı beni. Şimdi etmesinler. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'dayız. altı gün, altıncı gün bitti. Şöyle ben Perşembe günü çekiyorum. Siz bunu Cuma günü izleyeceksiniz. Güzel gidiyor Ramazanımız. Bir yandan çalışıyoruz. Gündüz vardiyasındaydım.
Devam edelim. <clears throat> Scania'mı da özlemişim. Sesine kurban olduğum. Bayağı da süremediydik. Eski Ramazanlar olsaydı ben şimdi açardım Spotify'dan müziğimi. Uzun yol yapıştırdım. beş, iki bin kilometre, beş bin kilometre ne kadar uzak bulursam giderdim. Bayağı da hızlı gidiyoruz. üç yüz on bin yedi yüz küsürlerde az kalmış yani on bir bine. Şey on bir bine diyorum ya. üç yüz on bir bine daha doğrusu. Sadece on bir bin değil. yüz otuz üç. Bayağı da iyi gidiyor. yirmi iki tonu güzel çekiyor Gebur. Scania başka bir şey. Şöyle sinyal verip yanaşalım. Bir daha yanaşalım. Şöyle yavaşlayalım. Güzel de başladık şimdi, yalan yok. <clears throat> yüz seksen sekiz kilometremiz kaldı. Akşam olmadan yetiştik gibi gözüküyor. Oyun saatiyle şu an tam göremiyorum. Kameranın altına denk geldi ama tahmin diyor on bir gibi varsınız diyor. Teslim etmeye. on birden önce de götürürüz diye düşünüyorum. Şöyle biraz sağdaki arabanın önüne atladık ama madem sen sağdan gitmeye karar verdin. <clears throat> Evet, diye başlama zorunda kaldım. Viraj keskin gibi gözüktü ki öyleymiş. Manzara eşliğinde güzel bir sürüş yapıyoruz. Şöyle dışarıdan bir daha bir korna sesi dinletmek istiyorum. Ha, ikiye basacaktım. Alışkanlık Assetto Corsa'nın kornamızla birlikte. Evet, senin de yine geçeceğin yok herhalde. Ben şöyle iki şeridi bulmuşken Sağa geçtik. Beyaz xenonlarımızla birlikte Scania bir de bir başkasın be oğlum. Şöyle çakalarımızı açtık. Şöyle polis abimizden yol isteyelim. Hadi polis abi hale yetişeceğiz ya. Bak, polis abiler geçene kadar. Şöyle altıya attık. Sağ şeridi kapattık. Çok yanaşmayalım, bariyerleri sürteriz. Orta boşmuş, ortaya geçtik. İşte böyle olacak. Yollara akıp gideceksin yani hızlı hızlı. Biraz geceye kaldı ama boşaltma işi yapacak bir şey yok. Ekmek parası kardeş. Lan yanlışlıkla el freni çektim abi. Gerçek hayatta böyle bir şey olsa nane yemiştik. Şöyle bir diş reset açıyoruz. Bir diş daha açıyorum. Şöyle beşinci vitese düşüyorum. İyice yavaşlıyoruz. Şunun arkasına giriyoruz. Çakara batalım, acayip gözüm aldı. Yapacak bir şey yok. Onları beklersek bir saat dönemezler. Vallahi ben bunlar, buralara ilk defa geliyorum. Yine yokuş mokuş bir şeyler çıkıyoruz ama. Ay şansıma tüküreyim, bunlara dönecekmiş ya. Lan otobüs sen de sollamaya çıktın da. Oo. İki atacaktım bu arada, dörde attım ya. Ya işte. Gel de çıldırma arkadaş. Başlarım sizin. Bak bak. Hayvan hayvan. Önü bomboş. İşte arkadaşlar diyorum yapay zeka mal diye. Sollamaya çıkıyorsun solla, arabada da ben araba geliyor sandım, o yüzden durdu sandım. O da gelmiyormuş. Durduk yere arabayı çizdi ya.
Garip bir yapay zekası var oyunun. Hiç geliştirdikleri bir şey yok. Yani bu ne garip yollarmış arkadaş. Ama geldik çok şükür. Bir diş açalım. dört atalım. Güzel güzel geldik. Çok şükür. Görebildik. Video kaç dakika oldu bilmiyorum ama en az yirmi yirmi beş dakikaya düşürmüş olurum ben diye düşünüyorum. Yine tam geçmedi. Deveci bas çek yapıyorum hızlıca. Tam şeye denk gelmiyor herhalde sensörü. Arada böyle oluyor. Yok, daha dönmeyecekmişiz. Vay be Scania'm, güzel bir yolculuk. iki yüz on bir bin de yapmışız bu arada. Şey üç yüz on bir bin yapmışız. Abi duruşunu iyiyim abi, bir başka bir şey ya. Karşıdan gelen yok, giden yok, hemen daldım. Biraz geceye kaldık ama sağ salim yükümüzü teslim ettik. Devam et, sür. Dışarıya gel. Dorse modumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Sürüşümüz bu şekildeydi. Modu indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Discord sunucumuzda ve Telegram kanalımızda mevcut linkler. Diğer tüm kullandığım modlarda ulaşabilirsiniz. Bu tarz video için videomu benim kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.